Kayıtta mısın abi? Sesimiz yüksek.
Sesimiz yüksek, enerjimiz
Enerjimiz var.
Var var.
Gençliğimiz bizimle.
bitik. Gençliğimiz bitik. Of, ben çok heyecanlıyım.
Oo.
40 senedir sahnedeyim. Hala ilk günkü gibi heyecanlıyım.
Açılışı yap Buğra.
Yok, sen yap bu sefer.
Ben mi yapayım?
Geçen sefer ben açtım, sen kapatamadın. Şimdi sen aç, ben kapatamayayım.
Ama ben işte açamıyorum da kapatamadığım gibi ama denerim.
Açarsın, açarsın.
Hazır mı Ahmet?
Oğlum ben hazırım, gir ya.
Tamam.
Ahmet mi diyelim, Ahmet Bey mi? Onu şey.
Ahmet de ya. Ne beyi oğlum?
Ahmet.
Merhaba arkadaşlar. Ne? Tekrar başlamak istiyorum. Merhaba arkadaşlar. Ne konuşalım yapmıyoruz. Of be abisi be. Merhaba arkadaşlar. Bugün Neyi Başarmadık programının ikinci bölümüyle Ahmet'le beraberiz. Abi bak şu
Ben Buğrahan Aydın. <laughs>
işi yapalım artık ya.
Ben Buğrahan Aydın. Ben Ahmet Akyüz diyorum.
Başarısızlık.
Aç abi programı.
Evet arkadaşlar, konsepte ne konuşalımın, ne konuşalımın değil. Evet arkadaşlar, konsepte neyi başaramadık? İkinci bölümde konuğumuz Ahmet Akyüz.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
<laughs> Çok tipik bir başlangıç oldu.
Hoş bulduk dedim değil mi çocuğum?
Hoş geldin, nasılsın?
Tamam.
Bu çok kötü geliyor. Günlük konuşma olduğu için sanki burada böyle olağanüstü şeyler konuşmamız gerekiyormuş gibi yani.
Evet.
Olağanüstü olacak ama onu sorması lazım abi.
Evet yani.
Adam zaten olağanüstü bir adamla beraberiz.
Evet.
Gerçekten olağanüstü bir adamla beraberiz. Krypton'dan gelmiş gibi gitar çalıyor gerçekten.
Evet. Biz normalde metal dinlemiyoruz normalde.
Evet.
Kapıyı kapatabilir miyim?
Abi yapmayın yani. <laughs>
Al başla.
Ya bir şey diyeceğim. Neden gitarını getirmedin? Şöyle tık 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 bir şeyler yapardın.
Yani biz şey yapmadık.
Buna sor.
Uygun bir ortam hazırlamamız lazım onun için.
Onu bir daha çekeriz. Hem de sen de şarkı söylersin. Arabesk ha. Metal yok.
Thrash metal arabesk vokal.
Metal söyler mi?
Thrash metal arabesk vokal olmaz mı?
Oğlum olmaz. Bizim başımıza iş açma.
Ahmet Akyüz şöyle bir adam, bize thrash metal dinletiyor. Ben Ahmet'le tanıştığımdan beri metal repertuarım sadece senin içinde bulunduğun projelerle sınırlı. Ama bunun sebebi metal müziğin kafamı şişiriyor olması. Bu konuda açık olacağım.
Çok doğal.
Sabahtan beri sen geleceksin diye thrash metal dinliyoruz.
Aksine ben de dinlemiyorum.
Ben dinliyorum. Ben lisede Rammstein dinlerdim. Herkes gibi. O kadar.
Neleri dinliyorsun? Hangi şarkıları dinliyorsun?
Du hast, du hast mich, du hast, du
Geç onlar.
2.
Onlar metal değil.
hast mich, du vertraut.
Du hast 3, du hast 4.
Onlar tekno.
Iron Maiden dinlerdim. Megadeth, Metallica ama öyle havadan hikayeden işte yani.
Müslüm de dinlerdi.
Yok, Müslüm hiç dinleyemedim ama
Ben hiç saydıklarını hiç dinlemedim.
Bu
genelde lise çağında dinlenen ama daha sonra yavaş yavaş bırakılan bir tarz olarak tanınıyor metal. Haksız mıyım?
Asi dönemlerde.
kimi bırakıyor, kimi dinliyor. Adam liseden beri metal dinler dinler, iş sahibi olur, işte memur olur, evlenir. Daha da dinlemez metal mesela.
Yani metal dinleyen bankacı çekiciliği vardır ya böyle.
Var var öyle adamlar.
Evet.
<laughs> Tipi metal değil ama.
<laughs>
Peki sen mesela lisede mi başladın metal müzik dinleme bitince?
Lise bitince. Evet, bitince.
Ben seni o zamanlar tanıdım herhalde.
Ben seni tanımıyordum o zaman.
Ya ben seni dinledim yani. Sen beni tanımıyordun.
Nerede dinledin?
Bir yerde çalmıştınız.
Bafra Cumhuriyeti'nde mi?
Bafra'da aynen. İlk orada dinledim ben Ahmet'i. Orada tanıdım yani. Bu ne lan dedim. Ya müzik için. <laughs>
Gitarist der misin kendine? Sen bir gitarist misin?
Evet.
Soramazsınız.
Soramazsın.
Soramazsının gitarist bölümüne hoş geldiniz.
<laughs>
Evet Ahmet.
Cahilliğine veriyorum.
Peki gerçekten civciv eziyor musun?
Ulaş frikik veriyor ben.
Dikkatini dağıtıyorsun.
Motivasyonu arttırırsan devam ediyorum.
<laughs>
Evet.
Şimdi Ahmet, gitar zaten çalıyor muydun yoksa bu müzikle tanıştıktan sonra ben gitar çalmalı mıyım, ben bu işi yapmalıyım mı dedin?
İlk kuzenim benim çalıyordu gitar. Hatta bayağı önce çalıyordu. Ben bakıyordum bu ne ya, ne yapıyor bu falan diyordum. Sonra işte bir Metallica dinledim. İlk Metallica dinledim. Bu nasıl müzik falan ya dedim. Bir iki ay sonra başladım gitara. Klasik gitarla başladım. Hani derler ya önce klasikle başladım.
Aynen aynen.
<laughs> İki ay klasik çaldım. Bu tatmin etmedi beni. Hemen elektro gitar.
Peki daha sonra İstanbul'a gelişin bununla alakalı mıydı yoksa başka bir şey için mi geldin, burada kalmış mı oldun?
Ya Samsun'dan bu arada Ahmet. Samsun'da yaşıyordu. Orada başladım müziğe.
Ha evet.
Başladım gitara. Ben eve kapandım. 13-14 saat gitar çalıyordum. Niye çalıyordum onu da bilmiyorum yani. Amaç neydi? Virtüöz olmak mı falan. Hiç o kafada onları düşünecek bilinçte değildim o zaman.
Neredeydin bu sırada? Bafra'da mıydın?
Bafra'daydım. Evet.
Hı hı.
Terapi gibi miydi acaba o senin için?
Rahatlıyordum ya.
Değil mi?
Aynen. Evde internet yoktu işte. Bilgisayar yoktu. İnternet kafeye gidip notaları yazıp kağıda eve gidip şarkı çalışıyordum.
Abi sene 1960 mıydı?
Her gün.
Niye öyle?
Abi yoktu internet.
Ha. Ama tabii kaç yılına geliyor ki o zaman?
Evde bilgisayar yoktu. İnternet olacak, olsa ne olacak?
Tabii tabii ama kaç yılları?
Niye mi bağlan?
Kaç yılları mesela?
2003, 2004.
Aa, çok eski zamanlar tabii. Şimdiki çocuklar bunu bilmez.
<laughs> Ay bak ben de mesela 2007-2008 gibi rap müzik yapmaya başlamıştım.
Ben de yaşlı sayılırım ya. Ben de çok çocuk değilim.
Bende de bilgisayar yoktu. Gidiyordum internet kafeden Ceza'nın şarkısını indiriyordum. Onun giriş kısmındaki beat'i kesiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Bu iş sevdası yani.
Ondan.
Bizim de mesela eve bilgisayar 2006'da mı geldi? 2005'te mi geldi? O dönemlerde geldi, evet.
Sen zenginmişsin, bizden önce gelmiş.
GTA Vice'de oynuyordum ben bilgisayarda.
Oo.
Öğle araları falan.
Ben ilk bilgisayarı 2008'de buldum ya. Almadım, buldum. Buldum. Bir yerlerden topladım falan. Çaldım, çırptım. Oldu yani. Çünkü artık olmak zorunda yani.
Hı hı.
Bu müziği yapıyorsan.
Hı hı.
Evet evet ya.
Bafra'da olmadı herhalde. Yani yetmedi mi sana Bafra?
Olmadı değil. Bafra'da Bafra bana şeydi. Rahat kafayla. Kimse karışanım yoktu.
Hı hı.
Rahat kafayla gitar çalıştım. Günde 10 saat. En iyisi olmalıyım diye giriştim olaya.
Hı hı.
İlk başta öyle düşünmüyordum. Bir iki şarkı çalayım bırakırım.
Hı hı.
Futbol oynuyordum. Baktım çalabiliyorum. Bir de hoşuma gidiyor. Yeni yeni gruplar dinliyorum. Daha da için şey oluyor. Bir işe başlarsın da içinden böyle heyecanlı yaparsın, hızlı hızlı yaparsın.
Tabii.
Öyleydi yani. Bayağı gitar çalıştım. 4-5 sene kapandım eve.
Yalnız bir dakika, futbol oynuyorum dedin.
Hı-hı.
Ciddi profesyonel miydi yoksa konsol?
Profesyonel değildi.
<laughs> Bir de konsol oyunu varmış.
Sadece lisansım var o kadar. Çok böyle şey yapmadım ama her kaleciyle anım vardır yani.
Vay be.
<laughs> Evet.
Sen forvet miydin? Golcü.
Forvet golcü, bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Hayat böyledir. Bir işe başlarsın, başka bir işle devam edersin. Ama asla vazgeçmezsin.
Sen hangi işle başladın?
Abi ben direkt veteriner. Full time veteriner.
YouTube'la devam Diyor.
Aa, YouTuber'a başladım bak mesela.
Çok iyi.
Ama bundan vazgeçecek gibiyim. <laughs> İzlemezseniz vazgeçeceğim bakın.
Öyle dersen izlemezler.
Zor tutuyoruz ya. Her sabah bacağımdan sürükleyerek video çekmeye getiriyoruz buraya.
<laughs>
Ben de satranca başladım senin motivasyonunla 2 gün önce.
İzlenmiyoruz diye gelmiyor.
Dedim ki satranç uygulaması yükledim. Ben dedim dünya birincisi olacağım satrançta.
Easy modunda şahmat oldu.
Evet, bıraktım.
Satranç mı kaldı?
<laughs> Satranç mı kaldı?
Millet PUBG oynuyor.
Niye öyle?
Ya doğru. <laughs> Ne zaman geldin sen İstanbul'a? Kaç sene oldu?
2010'da.
2010. Oo, o kadar eski mi senin gelişin ya?
Evet.
10 yıldır İstanbul'dasın.
Evet.
Tamam, güzel. Neyi başaramadın kısmına çok güzel bir...
Harbiden neyi başaramadın ya 10 yıldır?
<laughs>
Başardıklarımı anlatayım.
Ha?
Başardıklarını şimdi konuşalım, sonra başarısızlığı konuşuruz. Samsun'daki gruplarla çaldın.
Çaldım işte orada kısa da olsa o kendi cumhuriyetimi kurdum. Kendim grup kurdum.
Hı.
İstediğim müziği yaptım orada. Ama Samsun'da pek dinleyici yoktu. Yani vardı o zamanlar da şimdi şu an yoktur yani. Bana o yetmedi. Daha iyi yerlerde çalmam lazım dedim. Tekrar ben eve kapandım bir iki sene daha. Birkaç araştırma falan işte. İstanbul'da kimler çalıyor falan filan.
Hı. Çok sabretmişsin ama ya.
Sabretme, hem sabretme hem de mal gibi zaman kaybettim.
Zaman kaybetmek demek istemedim de sabretmişsin dedim.
Aynen.
Yok canım.
<laughs>
Zaman kaybı diyemeyiz. Yani sonuçta bir işle uğraşıyorsun ve o işin ne zaman döneceğini hiçbir zaman kestiremezsin.
Öyle ama Ahmet o zamanlar çok şeydi. Dinlediğimizde müzikten anlayan insanlar da vardı çevremde. Onlar da Ahmet hakkında ya bu adam Türkiye çapında gitar çalan bir adam.
Hı hı.
Burada ne yapıyor diye herkes konuşuyordu yani o zamanlar. Çok geç kaldı. Zaman kaybından şey o.
Hı hı.
Zaten
Ezan okunuyor biraz.
Berker, sana diss atacağım diğer videomda.
Aa, salla kız.
Sana sallayacağım bu sefer.
Gece kızlarına sallamadı, ben sana salladım.
gece kızları.
Bana istediğin kadar salla. Evet, son hız programımız devam ediyor. Ahmet bakalım.
Ne diyorduk?
Ne diyorduk? Müzik çevreleri tarafından bu çocuk çok yetenekli, bir an önce gitmesi lazım. Burada harcanıyor falan diyorlardı. O yüzden diyorum ben zaman kaybı. Kendine der bilmiyorum bu konuda.
2009'da falan bir İzmir şeyim var benim. İzmir'e yerleştim. Pop çaldım orada falan.
Gerçekten mi ya?
<laughs> Hiç beklemiyordum.
Öyle İzmir'de de olmadı. Bazı şeyler ters gitti. Bafra'ya döndüm. Sonra işte bir sene daha bekledim. Mal gibi. <laughs> O zaman kaybı. Ben artık burada ne yapıyorum? Kafede çalıyorum. Kafe ismi vermeyeyim. Geldim İstanbul'a çıplak gibi. İşte ilk hemen Taksim Durak Bar'a gittim.
İlk nerede? İlk ne yaptın? İstanbul'a geldiğinde ilk ne yaptın?
Mesela bağlantın var mıydı? Yoksa yalın ayak başı kabak geldin öyle.
Bağlantım yok. Evet.
Durak Bar'a gidip ne yaptın?
Gittim insanlarla tanıştım.
İşte yetenek böyle bir şey.
Kartvizit.
Eğer yeteneğiniz varsa hiç kimseye ihtiyacınız yoktur.
<laughs> Evet.
Evet.
Direkt durak bara çat kapı girdin. Ben dedin çok iyi gitaristim.
İlk peki İstanbul'da
<laughs> Ya oğlum öyle değil.
Hepsini s**tiredin, al beni. Alayım.
ilk müzik bağlantını, ilk hani müziğe dair ilk adımın ne oldu burada?
Müzik bağlantım mekanikti. Mekanik grubuydu.
İlk mekanikle mi burada?
Evet, mekanik bayağı şanstı benim için yani.
İki albüm.
İki albüm kaydettik onlarla.
İki albüm kolay değil.
1000'e yakın konser.
Uf.
Durak'ta her hafta çalıyorduk.
Hı hı.
Ayrıyetten
İsim verelim mi ya? Durak diye.
Verdik çok. 3 kere 4 kere söyledik. Dinlemiyor musun sen?
istersen sansürlersin.
Taksim Durak var.
Bizi izle, bize abone ol <laughs> ve sponsor ol.
Mekanik gitaristi Cem vardı, vokal. Bana Facebook'tan yazmıştı. Ben ilk başta gelememiştim. Bafra'daydım. Repertuar yollamıştı bana. Repertuarın çoğu vardı bende zaten. Geldim İstanbul'a. Kaçırmamam lazım dedim. Prova yaptık. Gruba girdim. Hemen o hafta, girdiğim hafta hemen barda çalmaya başladık. Esas gerçek dinleyici oymuş dedim yani.
Ha. 1000'e yakın konser.
Evet.
Hepsi bar konseri mi yoksa şey mi?
Bar ve hepsi bar değil.
Hı?
Biz düzenlediğimiz kendi tek konserlerimiz de vardı.
Hı hı. Senin pentagram sahnen falan var onlarla.
Pentagram'la çaldık iki kez.
Evet.
Testament'ın alt grubu olduk. Ayrıyetten Rock Off Festivali'nde çaldık. Megadeth Gojira'yla.
Ön grup olarak değil mi bunlar?
Of. Ne? Bir daha söylesin de duyulsun.
Ön grup, evet. Ön grup.
Buraya karşı söyle.
Megadeth Gojira'yla çaldık.
Piu.
2014.
Biraz sessizlik olsun bu isimlerden sonra. <laughs>
Şimdi beş parasız İstanbul'a gelmiş.
Evet.
Ve ne kadar kazandın, nerelerde yaşadın, o para seni geçindirebildi mi? Ya
Bak o soruyu aynen alıyorum.
Aklımda.
Biz tiyatrocular işimizi yapacağımız zaman bir yandan garsonluk falan yapmak zorundayız. Yani haftanın belirli günleri çalışıp kiramızı falan ödeyebilmek için. Müzisyenlerde de var mı bu?
Ben ilk başta yapmadım. Hataydı. Çok zorluk çektim. Bayağı beş parasız. Ondan bundan borç alıp provaya gidip bisküviyle günü kapatıp hatta bazen yemek yemiyordum. Yani yiyemiyordum. Yemiyordum değil, yok. <laughs> Yok yani.
Yemiyorum. Tercih etmiyorum.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Öyle günler geçiyordu. Bardan aldığımız para yeterli değildi o zaman. Yetmiyordu. Haftalıktı. Sonra sonra çok para gelmeye başladı.
Hı hı.
Zorluklar oldu. Kalacak yerim yoktu. Onda bunda kalıyordum.
Hı hı. Sizin Megadeth'te 2 albümünüz var dedik.
Megadeth değil, mekanikti.
Ay Megadeth'le 2 albümün var.
Abi.
Megadeth seni andı. <laughs> Evet.
<laughs> Senin Mekanik'le 2 albümün var. Kitlesel Depresyon, Diktatör.
Evet.
Kitlesel Depresyon için Ekşi'de şöyle bir şey okuduk. Türkiye thrash metal olayında dönüm noktası bir albüm falan diye bir şey okuduk.
Evet, Diktatörü o kadar beğenmediler.
Neden öyle oldu sence?
Diktatör albümü aceleye geldi.
Peki sorun mesela sen o gruptan çıktın. Ya bunu herkes biliyor.
Ya gruptan 2-3 kişi çıktık, ayrıldık. Evet.
Evet, 2-3 kişi ayrıldı. Yani bu albüm ve sonunda istemediğiniz aceleye gelmesi gibi sonuçlar bir faktör müydü?
Yok. Grupta ego problemi vardı. Egolu arkadaşlar vardı. Herhangi bir işte sabredersin, sabredersin. Buraya kadar gelir artık patlarsın ya. Öyle oldu.
İsim de ver, bütün metal camiası izlesin.
Hayır, hayır. Ama abi sizden sonra da güzel isimler geldi. King'le, Özlem Tekin'le çalan, onunla çalan kişi.
Daha önce vardı. Senin yaşın yetmez o.
Yok işte <laughs> onunla çalan kişiler girmiş.
<laughs> Evet öyle.
Ne yani, daha mı iyi oldu diyorsun mekanik için?
Yani hayır işte yani hala <laughs> devam ediyor mu şu an mekanik grubu
<laughs>
Yok. Biz ayrıldıktan sonra biraz devam etti herhalde.
çalmaya, değil mi? Hı hı.
Sonra dağıldılar.
Herhangi bir pişmanlığın var mı mekanikle ilgili?
Pişmanlığım var. Çok olaylar oldu o zaman. İrdelemeye gerek yok da ego problemi vardı.
Hı hı.
Tartışmalar. Ayrıldık.
Grup da çok da iyi gidiyordu yani. En son Hard Rock Cafe'de çalmıştık.
Evet.
2-3 gün sonra
Ben o zaman da bu konuda sana bir şey söylemiştim, küfür mü etmiştin bana hatırlamıyorum.
etmişimdir.
Mekaniğin yazı fontunun eleştirildi <laughs> Metallica ile aynı olması.
Metallica. Evet. Ya sadece bu değil. Ona da açıklık getireyim. Ben belirlemedim. Grupta işte bununla ilgilenen arkadaşlar vardı.
Hı hı.
Sadece Metallica'ya benzemiyor ki. İnsanlar bir tutturdu. Az olan konuşuyor muhabbeti.
Hı hı.
Klip yayınlıyoruz. Şuraya arkaya iki de amfi koyaydınız. Bu maddi zorluklarla bunu çekebildik. Sen ne yaptın? Evde hiçbir şey yapmayıp onu bunu eleştiren tipler var ya, onlar işte.
Evet. Evet.
Bize gelen eleştirilere de bu şekilde ben
Şarkılar.
Evet.
karşılık veriyorum.
Biraz aç bize gelen eleştiriler.
Bize abi şu ana kadar kaç kişi? 253 kişi izledi.
Sürekli ay bizi aşağılama artık ya.
Yok lan 600-700 olduk mu?
600-700 kişi izlemiş bizi. Ben aşağılamıyorum, olanı söylüyorum. Bizi aşağıladı demek. Ne yapayım ya? Bizi 3 milyon kişi izledi desem altta yazıyor izleyen kişi. Çok eleştiri gelmedi. O yüzden teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey soracağım. Programın sonunda soyunacağız mı?
Hayır abi.
Mekanikten sonra ne yaptın? Müzik. Mekanikten ayrıldığın sene 2013 mü?
O 2014'tü.
2014 mü? 2014.
Eve kapandık gene o kadro.
Sen niye her fırsatta eve kapatıyorsun kendini?
Evcimen biraz.
<laughs> Evcimen bir adam.
Yani ev, albüm kaydetmek için eve kapanacaksın.
Hı hı.
Orada burada gezip aynen kafa yoruyordu.
Tabii üretme süreci. Üretme sancıları.
Korku diye bir grup kurduk. Yine aynı mekanikten 3 arkadaş.
Hı hı.
Biz yaptık albümü, kaydettik. Araya hastalıklar girdi falan. Benim rahatsızlıklarım vardı.
Hı hı.
Vokal kayıt yapmadan gruptan ayrıldı. O da YouTuber. Çok iyi bir YouTuber. <laughs> Müziği bıraktı falan. Öyle bayağı gibi kaldık. Kesersiniz.
YouTuber'ın ismini de verelim mi buradan?
Kozmik Karınca.
Kozmik Karınca bizi paylaş. <laughs> Biz de YouTuber'ız.
Paylaş, abone ol. <laughs> Tanıdık, ortak tanıdık Ahmet. Bize de <laughs> büyük yaparsın artık.
Ben bunları tanımıyorum. <laughs>
Yeni işinde hayırlı olsun. Biz de paylaşırız seni günü gelir.
Ekip nerede, ben orada.
2014'te girdiniz kayda.
Kaydettik.
Olmadı. Hı hı.
2015 sonunda bitti. Sonra vokal çıktı. Ben yeni işte vokal, gitar arkadaş buldum.
Hı hı.
Yusuf diye bir arkadaş. Tekrar barlarda tanınalım diye, isim duyulsun diye cover takıldık biraz. Cover çaldık.
Senin Korku diye bir grupla albümün yok.
Aksadı.
Yani sen 6 senedir, 2016 senedir bu albümü bekliyoruz.
Aynen. Aynen. Bu da <laughs>
Bunun hikayesini <laughs> senden detaylıca dinlemek istiyorum yani.
Evet, şimdi bize bir SıçX konuşması yapabilir misin?
detaylıca.
Diğer arkadaşları itham altında bırakmadan da yok ya cevap hakkı da var, onları konuk etmek zorunda kalırız.
<laughs> Yo bırakayım.
SıçX başlıyor. Abi parmağı iptal mi etsek ya? Böyle yapınca da çok şey...
Böyle yap.
SıçX başlıyor.
Yapmasın bırak.
Ne yapacağız bilmiyorum. Bu kız da jestlere çok gülüyor ya.
Şöyle yap. Şimdi sıçtık.
Mekanikteki başarılardan sonra her şey böyle çok hızlı gelişiyordu. İşte barda çalıyorduk. Bardan çıkıyorduk konserden. Pat haber geliyordu. İşte şu kişiyle çalacaksınız. Ben evde Bafra'da grupların şarkılarına çalıştığım gruplarla beraber çalmaya başladım artık hani. Sonra albüm kaydettik. Solo kayıtlarını 1,5 senede kaydettim. Sebebini de söyleyeyim. İşe girdim. Bir AVM'de çalışıyorum. Bir dönem basçı aradık. Bas gitarist bulamadık. Sonra bulduk bir tane. Onun da pasifliğinden dolayı işte benim zaman bulamayışım. Bir arkadaşımız vefat etmişti. Moraller falan bir şekilde gecikti. Sürekli sorunlar oldu. Cover çaldık barlarda bir dönem. O zaman kaybıydı bence. O bir hataydı. Ya bu bir sıçıştır yani. <laughs>
<laughs> Cover çaldı.
Ama biraz maddi kaygıdan dolayı olabilir mi?
Evet. Mekanik zamanı değildi. Para geliyordu ama ikinci barda çalma şeyi korku grubuyla gerek yoktu. Para vardı zaten.
Dur, albümdeki son durum ne?
Son durum hala vokaller kaydedilmedi. Bekliyor albüm ama vokal var.
Var mı vokaliniz?
Vokal melodisi yazıyoruz. Yakın zamanda Ekim-Kasım gibi yayınlama çalışmaları başlar yani. Herhalde kışa albüm çıkar.
Şimdi albüm çıkarmak isteyen genç müzisyen kardeşlerimize nasıl albüm çıkarılmaması gerektiğini 6 yıllık deneyiminden. <laughs>
Nasıl? Bir önce grup çok iyi olması lazım. Kafa dengi olması lazım. Aa işte bu benim çok yakın arkadaşım. Bas gitarist. Bu kesin bizle çalmalı değil. Profesyonel düşünüyorsan iyi çalamıyor ama çok iyi arkadaş. Salla gitsin yani.
Peki sen okumadın. Bu
Okumadım, müziği tercih ettim.
pişman oldun mu hiç bunda?
Hayır, hala pişman değilim.
Tamam abi, ne kızıyorsun? Eğer müzik yapmak istiyorsan ne okuyacaksın ki yani? Su ürünleri mi?
Su ürünleri okuyanları niye karşımıza aldık durup dururken şimdi?
Hayır, müzikle alakasız olduğu için yani veterinerlikte okuma, anladın mı?
Hepsini kınıyorum. Ben söyleyeyim mi?
<laughs>
Hayır abi dur, sırası değil. Bak şimdi. Bundan sonra albümün çıktıktan sonra bir sükse bekliyor musun? Çok ertelemeden 2 yıl sonra bir albüm daha patlatırız. Bu grupla şu an kemik grupla iyiyiz diyor musun?
Evet.
Devamı gelecek mi? Seni dinleyebilecek miyiz?
Tabii ki. Evet.
Çok güzel.
Konserlerde ön saflarda olacak mısın?
Tabii ki.
Headbang yapacak mısın?
Kulaklık takacağım ama olacağım.
Kulaklık takıyorsan samimiyet yok.
Abi <laughs> şaka şaka. Tabii ki geleceğim. Ben seni geç tanıdım. Seyircilerimiz de çok geç tanıdı. Eminim onlar da pişmandır. Ben de pişmanım. Ben yine konuk övmeye başladım. Hep yapıyorum. Tam bu zamanlarda yapıyorum. Konuğa yavşıyorum.
Az da şuradan övsene.
Nöbet geçiriyor. <laughs>
Bu saatlerde övüyorum. Ona göre konuklar.
Tam bu dakikalarda girseniz kapıdan övülür gidersiniz.
Sansür efektiniz çok güzel ya.
<laughs> Karga değil mi?
Sen de sanırım bir YouTube macerasına atılacaksın. Bundan konuşmak ister misin? Yapmak ister misin?
Tam ne yapacağım karar veremedim ya. Yani sadece müzik değil yani.
Müzik üzerine mi acaba?
Muhabbet.
Şu anda üstünde çalıştığım bir proje mi desek bunu, ne desek bilmiyorum. 90'lar pop şarkılarını metal Coverlıyorsun. <laughs>
Neden yapıyorsun bunu?
Bunu niye yapıyorsun? Karabiberim falan.
Niye yapıyorum? 90'ları yaşadık yani. Çok daha kaliteli şarkılar vardı. Yani Aleyna Tilki mi, Sezen Aksu mu?
Şu anda Sezen Aksu.
İyi, Ferdi Tayfur demedi. O zamanlardan sevdiğim şarkıları rock, metal tarzında coverlamayı başladım.
Kendin mi vokal yapıyorsun?
Yok, bir şarkı yaptım. Diğer şarkıları bazı arkadaşlara okutacağım.
YouTube kanalında mı olacak bunlar?
Evet.
Kapatıyoruz. Var mı içinde kalan bir şey? Son bir cümle kur mesela.
Şu ana kadar yaptıklarım ileride ah keşke yapsaydım dememem için.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Güzel mi?
Sizin de ben öneririm böyle bir hayat mottosu olsun. Ben her programda
Hı hı.
Bitti mi?
gimbal diyorum ya.
Bitti mi daha?
Çok az kaldı. Ben bir kapatacağım 15 dakika o kadar.
Bir 15 dakika falan kapatma yapıyoruz.
Ya biz gidelim içeride oturalım.
Abi ben kapatırım.
Program zaten şeyden oluşuyor. Açılış, konuğa bir sıçıks konuşturup kapatıyoruz böyle.
Sanki ekonomiden bahsedeceğim.
Abi çok zor, öyle deme.
Yardım edeceğim sana şimdi ben.
Tamam. Abi parmak işareti mişareti yok. Bugün de ikinci bölümümüzle Ahmet Akyüz'ü konuk ettik. Kendisi çok güzel bir gitar virtüözü.
Neyi? <laughs> Virtuosi.
İyi virtüöz demedi abi.
Virtuosi.
<laughs> Oğlum gitarist de lan, gitarist de ya. Ne virtüözü falan ne gibi.
Bana müsaade eder misiniz? Virtüöz denmez mi ya? Ama öyle denmez.
Virtüözsem şu an Kartal'da ne arıyorum ama.
O kendini şey yapıyor. Biraz alçak gönüllü ama evet gerçekten geldiğin
O kadar alçak gönüllü ki bizle talk show yapıyor.
Yap kapanışı.
için çok teşekkür ederiz Ahmet. Çok
Oğlum baştan başla.
Evet, çok başarılı bir
Başlayabileceğim mi?
hoş geldin Ahmet.
virtüözdü.
<laughs> Ben bu programı kapatamıyorum.
Hoş buldum. Nasılsın?
Bugün Ahmet Akyüz'ü konuk ettik. Ben Berker Vezir Aydemir. Şunu biri ben de yapabilir mi ya? Ben Berker Vezir Aydemir.
Ben Buğrahan Aydın.
Ben Ahmet Akyüz.
Mutlu musun?
Oldu ama böyle yapmıyorum.
Ben mutluyum. <laughs>
Demek ki kafamda kurdum çok başkaydı benim, değil mi?
<laughs> Kötü işte.
Hayaldeki gibi hiçbir şey olmuyor. O yüzden hayal kurun ama realist olun. Hiç böyle öğüt de olmaz. Ben Berker Vezir Aydemir. Dakika ver. 2 dakika ver, kapatıyorum lütfen.
<laughs> Çabuk kapat bak, burada kötü şeyler olacak.
Soyunacağız dedim.
Hayır hayır, kameraları kapatmamız lazım. Allah. Bugün neyi başaramadık programının ikinci bölümüyle sizinleydik. Yine çok güzel bir program oldu. Gitgide daha da güzel olacak programlarımız, öyle varsayıyoruz. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Çok mu resmi oldu bu sefer de ya?
Yani kapatmayı başaramadık özet olarak.
Neyse. Tamam.
Programı kapatmayı yine
Resmi olduk.
Evet.
Neyi başaramadık?
başaramadık.
Gerçekten.
Kendinize iyi bakın, esen kalın ve kapat.
Kendinize iyi bakın. Sanatla kalın. Hoşça kalın.
Sana
Bu hafta çok eğlendik. Sen eğlendin mi?
Buğra sendeyiz.
o kadar çok eğlendim ki.